Harika.
Ben silmedim aptal. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun oynayacağız. Bunu yükledim ben. Bunu ben kendi tabletime de yükleyeceğim. Çünkü çok hoşuma gitti. Grafikleri falan.
Hayır.
Yükleyeceğim Elif, sana ne?
Yükleme, çık kendi tabletine.
Of, sana ne ya?
Yükleme.
Tamam, yüklemeyeyim. Batch Studios. Ben bunun oyunlarını çok oynardım.
Miraculous life. Lady.
Buna bir girelim. Burayı çıkalım. Aa, kara kedi.
Kara kedisin galiba.
Aa, dönüyor.
Galiba sen Uğur böceğisin. Ya da Rimo'muş.
<coughs> Ya hangi karakter olduğumu nereden bileyim ben? Aptal.
Hayır hayır. Ne zaman açılacak bu oyun? Aptal oyun. Aptal oyun.
Açıldı arkadaşlar, bakın.
Look, some
Bakayım.
Aa, Adrian.
ladybug coins.
Adrian.
Tap on them to pick them up.
Ne diyorsun?
Işıltı. Koku. Hafif.
Hayır.
Rüya gibi.
Cool, cool.
Adrian.
Ne diyor?
<laughs> Ya, ya.
Ne diyor?
Yapma, bir şey diyor bunlar.
Ne diyor?
Dur bir.
Over there. Let's help him find it. I wonder if Adrian lost his phone by the tree at the top of the park.
Telefonunu kaybetmiş.
Let's investigate.
Oğlum, telefonun orada ne işi var ya? Adrian birazcık malmış.
That's it! I wonder if he's ever talked about me on here.
Koş koş, Adrian'e ver hemen telefonu.
Be cool. Let's just bring it back to him.
Ap-
Let's bring it back to Adrian.
Selam aptal. Hadi Adrian, telefonu al.
It's no problemo, amigo. You're awesome. I mean, you're welcome.
Gerçekten de Marinette gibi konuşuyor şu an bu karakter. Uuu.
Tiki tiki.
Kwami kutuları açılıyor mu?
We got a gift for collecting the coins.
Açıldı.
I wonder what's inside.
Kwami kutusu açıldı şu an. <laughs> Tiki.
Incredible!
Uğur böceği mucizesi çıktı. Nasıl dönüşeceğiz? Bankın arkasına mı geçeceğiz yoksa?
Tiki, box on!
Oğlum, Adrian yok mu orada?
Ew, looks icky.
Ha,
Let's get them out of there.
hmm, biliyorum ben bunu.
Smash that goo pod and rescue whoever's inside.
Kokuşmuş kurt, kokuşmuş kurt.
Yes!
Büyük koca kokuşmuş kurt. Öyle değişik bir şarkısı vardı.
Keep going.
Aa, şey bu.
That's it! We freed Juleka. She's going to be just fine.
Juleka, evet. Unuttum adını. Selam Juleka.
It's Horrificator! I I'm ready for action!
Allah'ım. Milen, ne oldu sana böyle? Aybın nerede? Tipe bak. Kaç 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 kaç. Bunu kuzenlerimizle birlikte oynayabiliriz.
Choose me!
Hadi seç lan şunu.
Trace the shape to attack.
Şırak şırak.
Take that! Incoming attack!
Seni yiyebilir.
Güzel. Ne güzel savaşıyoruz.
Block their attack now! Brace for impact!
Kara kedi nerede?
Easy! Now it's our turn!
Tamam, ne yapacağım ben bunu oyunlardaki gibi yok mu edeceğim yani? Akuması nerede oğlum bunun?
Eek! That took more time than I thought. I'd better get back home and get my room ready for Adrian.
Kara kedi. Ay kara kedi.
Dünya.
Merine.
Şımarma.
Sarılmak ister misin? Oo.
Akumasını alamadık. Veya neden almadığımızı bilmiyorum. Ne bu mucize Uğur böceği yapmadım ama ben.
I wonder what's inside.
Bu oyun gerçekten fizik kurallarına aykırı bir şey. Şimdi kara kedi mi çıkacak? Aa,
Kıyafet çıktı.
ben bu Batch Studio'nun oyunlarını bir oynardım var ya.
Şu Uğur böceği al.
Alacağım bir dur. Bir şey diyeceğim, bunun kontrolü biraz zor. Bizim evimizin böyle bir bölgede olduğuna emin miyiz? Bakın burası François Dupont Lisesi değil mi? Kafamı kaldıramıyorum ben, değil mi? Tamam, eve mi gireceğim şimdi? Annemle babam ne düşünecek acaba? Hı. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, tamam. Dur. Benekler kapan.
A gift box!
Ne bu?
Amazing!
Ya niye mucize çıkmıyor? Bir şey diyeceğim.
Az sonra mucize çıkacak.
Bu oyunda kara kedi falan yok mu? Ayrıca bu ne?
Peri'nin babası Peri'ye güzel bir doğum günü mesajı yazmış. Peri'nin annesi de vay iyi döktürmüşsün son satırlara bittim yazık.
Al şunu. Burayı. Bak şimdi sen süper kahramansın ya. Bunun üstüne atlayamıyor musun bacım su? Bana söyle. Neyse gidelim. Çık git buradan. Lülülülülü. Ben niye hiçbir yere giremiyorum şu anda? Ha, yukarısı var. Çık yukarıya. Çık yukarıya.
Oğlum alsana şunları. Canavar hala ölmemiş bu arada.
I wonder what's inside.
Kıyafet çıkıp duruyor bunun içinden.
Amazing!
Bu ne? Bir Uğur böceği elbise giymedi.
Şansı tozu bu.
Şanslı tılsım değil. Uğur böceği elbisesi gibi bir şey ama şanslı tılsım da olabilir, evet. Bir şey diyeceğim, ben Uğur böceğiyim ya, şanslı tılsımım yok. Niye, niye yok benim? Aa, burada biri var. Dur. Şurada bir dönüşeyim hemen. Kimse görmemiştir inşallah. Allah Allah.
That person's in danger. You have to save them.
Kim bu? Dıkşın dıkşın.
Keep going.
Of Juleka, neden bunun içinde kal kalıp duruyorsun sen sürekli?
That's it. We freed Juleka.
Oğlum kafası vücuduyla bütünleşmiş lan kızın.
She's going to be just fine.
Julika. Şu tilkileri al.
Ben artık şunları toplamaktan bıktım zaten, bir, bir şeye de yaramıyor. Ben niye topladığımı da bilmiyorum hala. Buradan sonrasına gidemiyorum galiba. Aslında kendini mucize evreninde hissedince Paris'in ne kadar küçük bir yer olduğunu anlıyorsun.
That person's in danger. You have to save them.
Bak şimdi bu da Juleka ise ben artık kafayı yiyeceğim bak.
Keep going.
Heh, Rose.
That's it. It was Rose.
Oğlum bu kız niye bu kadar kısa ya?
I'm glad that she's okay.
Bunun altıncı sezon...
Rose mu? Rose.
Gift box.
Evet. Bunların altıncı sezondaki tasarımları o kadar kötü ki.
Amazing.
Bir an önce eski animasyonlarına geçmeleri lazım bunların.
Rose.
Kim bu? Alya mı?
A lost bunch of flowers. We should be on the lookout.
Aa, biliyorum ben onun nerede olduğunu. Onun nerede olduğunu biliyorum ben. Görmüştüm şey. Şu lise miydi, belediye binası mıydı ne? Onun önünde merdivenlerdeydi.
It must be somewhere.
Oraya nasıl gideceğim? Orada da birisi mahsur kalmış.
Aa, bahsetmiş.
Tamam bekle.
I think I saw something over there.
Ee, burasıydı. Evet. Burası lise değil mi?
This is it. It was right under our nose.
Aynen, burası sanırım lise. Çünkü eve çok yakın. Ee, sonra şu parka gideceğim. Şuradaki insanları falan kurtarırız artık. Neredeydi bu kadın? Burada mıydı? Çuf çuf çuf. Selam kadın. Bir şey diyeceğim yani bir insan
Nice! We made their day.
<coughs> bir gül için neden ağlar?
Awesome!
Şunları toplamak istemiyorum artık. Ben niye şuradan girmiyorum?
Acaba var ne odakta?
Bak bak burada. Ben bunları artık almayı bırakmak istiyorum ama bir yandan da almayınca gözüme o kadar rahatsız edici gözüküyorlar ki.
I wonder what's inside.
Aç.
Tap it to unwrap it. Incredible!
Şapkaya. Slytherin değil mi oğlum bu? Ben buraya nasıl... Bak yine aynı canavar.
Choose a hero to start the battle.
Geldiler.
Aha. Of. Niye paralı?
Choose your hero. Trace the shape to attack.
Ondan sonra kara kedi beni niye çağırmadın diyor.
You did it!
Şunun akumasını bir alsak mı artık?
Incoming attack! Block it! Brace for impact! Brace for impact! Huh? Easy. Now it's our turn.
Bıdı bıdı bıdı.
Almost there. Let's finish this. Trace the shape to attack. Take that! Incoming attack! Block it!
Tipe bak oğlum.
Miray ne oldu?
Brace for impact! Block their attack now! Our turn!
Bir şey diyeceğim yani ben bunları neden yapıyorum ya?
Heroic!
Madem başka karakter seçemiyorum mesela. Neden bana karakter seçme seçeneği veriyorsun?
Pound it!
Ana, bunun içinde Mira var.
Bak mesela ne Mileni ya?
That person's in danger.
Sallama.
You have to save them.
Aa,
Keep going.
Chloe.
Chloe.
That's it!
Aptal Chloe.
We rescued Chloe. Maybe she'll thank us.
Aptal Chloe.
Maybe.
Bak bak şimdi ne yapacağım.
Miray nerede?
Of o gitti. Yine bir yerlerde dövüştüreceğiz biz ama. Gördün mü Chloe? Görmedi kesin.
Chloe sökeni kalktı.
Ben ne yapacağım? Burada binalara falan da giremiyorum. Çok saçma bir oyun. Bay bay.